yirmi dört Ocak Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Terkoğlu. Ne çekti Havva sizin bu dilinizden? Sezen Aksu ya da Sedef Kabaş, Erdoğan sözden başka savunması olmayan kadınlara güçlü olduğu için mi yükleniyor? Yoksa söküklerini kapatacak pelerini güçsüz olduğu için mi sopayla örüyor? Cami minberinden verilen dil koparma fetvası, minik serçenin evinin önüne yığılan siyah gömlekli güruh, gece yarısı yapılan Kabaş operasyonu, seçimlere giderken yaşanacakları bize önceden haber veriyor. Diyelim yeterince bilginiz yok, Havva'yı merak ettiniz. Nereden öğreneceksiniz? En önemli kaynaklardan biri İslam Ansiklopedisi. Diyanet Vakfı bin dokuz yüz seksen üç yılından beri bu ansiklopedi için çalışıyor. Diyanet ürünü olan ansiklopedi Cumhurbaşkanlığı tarafından da ödüllendirildi. Erdoğan, eserin tamamlanması onuruna yapılan törenle ansiklopediyi herkesin dijital kullanımına açtı. Ben de merak edip Havva maddesini açtım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında basılan on altıncı cildin beş yüz kırk iki beş yüz kırk beş sayfaları arasındaydı. Havva kavramının oluşumu dahil İslam öncesinde ve sonrasında Havva'ya eleştirilere de yer veriliyordu. Tevrat'ta İbranice Havva, Yunanca tercümede Eva, Latince'de Heva, Batı dillerinde Eva. Peki Havva adının kökü neye dayanıyor? Ansiklopedide referanslara dayandırılan dokuz ayrı tezden birincisini aktaralım. Aramice yılan anlamındaki Hevya veya Hiveya. Buna göre yılan Havva'nın mahvolma sebebi. Havva da bu anlamda kocasının yılanıydı. Diyanet, Havva ile yılan bağlantısının altını başka kaynaklarla da şöyle çizmiş. Modern araştırmacılar Havva'nın yılan anlamına geldiğine kanidirler. İslam Ansiklopedisi Tevrat'tan aktarımla devam ediyor. İkisi, Adem Havva, çıplak şekilde hiçbir utanç duymadan cennette yaşarken yılan kadını kandırır ve ona Allah'ın yasak kıldığı meyveden yedirir. Kadın bu meyveyi kocasına da verir ve o da yer. Bunun üzerine ikisinin de gözleri açılır ve çıplaklıklarının farkına varırlar. Adem karısını, karısı ise yılanı suçlar. Yılan, kadın, Havva. Diyanet Ansiklopedisi kutsal kitaplara dayanarak insanın varoluşunu Havva'nın kandırılmasına, kandırmasına dayandırıyor. Bir rivayete göre ise yılan bizzat Havva'ya sahip olmak için onu günaha teşvik etti ve onu şehvete sürükledi. İki koruyucu meleğin yokluğundan faydalanarak şeytan ya da yılan Havva'yı kandırdı. Yasak meyveyi tutan Havva, ölüm meleğinin kendisine doğru gelmekte olduğunu görünce Adem'i de kendi kaderine ortak etti. Yılan onu günaha çağırdığında şarap içen Havva bunu Adem'in içeceğine de karıştırdı. Sadakatsizliği sebebiyle Havva'ya dokuz bela verildi.
Diyanet, İncil'e referansla Havva eleştirilerine geniş yer vermiş. Kilise babalarının yorumunda bir bakire sebebiyle ölüme mahkum olan insanlık yine bir bakire vasıtasıyla kurtulmaktadır. Hristiyan telakkisine göre kadın haram meyveyi Adem'e yedirerek cennetten kovulmasına ve böylece insan neslinin günahkar olmasına sebep olmuştur. Neden Havva anlatılırken Tevrat ve İncil kaynak verilmiş derseniz onun da yanıtı var. Havva adı Kur'an-ı Kerim'de geçmemekte. Hazreti Adem'le ilgili ayetlerde ondan Adem'in zevcesi olarak bahsedilmektedir. Ansiklopedi buna rağmen yüzyıllardır İslam literatüründe Havva'nın Adem'in eşi olarak kabul edildiğini söylüyor. Kur'an'ın ilk günahtan Adem'in zevcesini değil, Adem'i de sorumlu tuttuğunu söylüyor. Yahudi Hristiyan geleneğinde Havva ayartıcı ve baştan çıkarıcı olarak takdim edilirken, Kur'an'a göre insanlığın ilk çiftinin her birinin cennetten kovulmasıyla sonuçlanan olaylardan erkek ve kadın eşit bir şekilde sorumlu tutulmuştur. Buna karşılık Diyanet Ansiklopedisi İslamcıların Havva algısının yıllardır olumsuz olduğunu da not etmiş. Buna karşılık Kur'an sonrası İslami gelenekte Havva imajı çok defa kocasının cennetten atılışından tek başına sorumlu tutulacak kadar değişmiştir. Dahası var. İslam Ansiklopedisi Kur'an'da geçmeyen Havva'yı doğrudan hedef alan hadislerin ne kadar ağır olduğunu da şöyle aktarıyor. Bir başka hadiste eğer Havva olmasaydı kadın cinsi eşine ihanet etmezdi denilmiştir. Mesela İbn Hacer el-Askalani, Havva şeytanın kendisine şirin gösterdiği şeyi kabul etmiş ve kendisi de bunu Adem'e şirin göstermiştir. İşte hadisteki hıyanetin anlamı budur der. Ancak aynı hadis Havva'dan itibaren bütün kadınların cinsi cazibeleri dolayısıyla kocaları üzerinde dini ve ahlaki bakımdan olumsuz sonuçlar doğurabilecek bir etki gücüne sahip oldukları şeklinde de yorumlanmıştır. Diyanet, tarih, tefsir ve kısası Enbiya kitaplarından kaynak vererek İslamcıların Havva ve kadın algısının durumuna şöyle yer veriyor. Adem topraktan yaratıldığı için erkekler yaşlandıkça güzelleşmekte, kadınlarsa etten yaratıldıkları ve et zamanla bozulduğu için yaşlandıkça çirkinleşmektedirler. Said Müseyyep'ten nakledilen bir rivayette ise Adem'in aklı başındayken yasak meyveyi yemediği, bunun üzerine Havva'nın ona içki içirip sarhoş ettiği, sonra da ağacın yanına götürerek Adem'in yasak meyveden yemesini sağladığı ifade edilir. Diyanet'in ansiklopedisi, Kur'an sonrası İslami kaynaklarda Havva ve kadın hikayesine devam etmiş. Müşterek cezalara ilaveten, Havva'ya ve daha sonraki bütün hemcinslerine adet kanaması, hamilelik, ağrılı çocuk doğurma gibi birçok ceza verilmiştir. Havva tartışması sırasında ortaya çıkan Cübbeli Ahmet'in geçmişte Havva'yı yerden yere vuran konuşması da İslami kaynaklardaki bu kötü Havva algısına dayanıyor.
Dahası da var. Peki Havva'nın mezarı nerede? Diyanet bu soruya bir cümleyle yanıt vermiş. Cidde'de ona nispet edilen Evliya Çelebi'nin ziyaret ettiği bir kabir Suudi yönetimi tarafından yıktırılmıştır. Gerçekten de yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli gazeteler Prens Faysal'ın Havva'ya ait olduğuna inanılan mezarı yıktırdığını yazıyor. Yetmedi. Söz konusu mezarda dualar devam edince Suudi hocaların fetvasıyla bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Havva'nın mezarı beton dökülerek yok edildi. Diyanet ya da Cumhurbaşkanlığı konu üzerine nutuk atarken kendi bastığı, yaydığı, dağıttığı ansiklopediyi okudu mu bilinmez. Ancak bir an için oldu ya, Havva'nın dünyaya yeniden zuhur ettiğini düşünsek ne olur? Sezen şarkısını duyduktan sonra herhalde bir kez daha tövbe derdi. Ancak eline Diyanet'in ansiklopedisini alıp yazanları okusa, hakkımda bu kadar kötü hikayeyi nasıl uydurdunuz diye din adamlarına sorardı. Son olarak Cumhurbaşkanı'na dönüp, para için anlaşma yaptığınız şu Suudiler benim mezarıma bile tahammül edemedi diye haber verirdi. Kısacası mesele ne Sezen ne de Sedef, ne şarkı ne Çerkez atasözleri. Türkiye'yi yönetme yeteneğini kaybetmiş bir iktidar, elinde kalmış son kozu olan sopayla Havva'nın soyundan kadınlar üzerinde güç denemesi yapıyor. İbret olsun diyerek cehennemi yaşattıklarıyla bütün ülkeye susun diyor. Tesbih tanesi gibi dağılan tabanını da din sömürüsüyle yeniden tahkim ediyor. Onlar bizler çukurunu derinleştirerek kendinden kopanların uzaklaşmasını engellemeye çalışıyor. Sokağa ve sosyal medyaya sürdüğü kara gömlekli çetelerle karşıtlarına korku veriyor. Seçime giden süreçte muhalefetin boğazını sıkacağını da duyuruyor. Bu savaşı kim mi kazanır? Bir Çerkez atasözündeki gibi mezar taşı kaybolur, şarkı kaybolmaz. Havva'nın soyundan gelen kadınların şarkıları.